Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Aydın Didim Efeler Mahallesi Çarşı merkezindeyiz. dört artı bir akıllı ev sistemli, havuzlu, otoparklı, şehrin tam merkezinde, tam kalbinde, tüm ihtiyaç noktalarına yürüme mesafesinde, harika bir lokasyonda çok güzel işçiliği olan, tam büyüklüğünü istediğiniz, her odasının güzel oluşu, bahçenin büyük olmasını istediğiniz bir villa tercihiniz varsa bu villa o villa olması gerekiyor. Nedeni şu ki her ince ayrıntısına kadar özenle yapılıp inşa edildi. Bu villamız iskanı alındı. Tüm resmi evrakları tam deprem yönetmenliğinden geçti. Ailenizle huzur içerisinde yaşayabileceğiniz tam şehir merkezine en yakın denize üç kilometre mesafede, zaten çarşı merkezine olduğumuz için hemen yürü mesafesinde de şehir merkeziniz ayağınızın altında. Dış cepheden de gördüğünüz gibi gayet güzel bir villa alanındayız. Satış fiyatımız ne? Satış fiyatımız on iki milyon beş yüz bin lira. Pazarlığımızda mevcuttur satış fiyatımızda. Önde bulunduğumuz parke taşlarından size aracınızı rahatlıkla park edebileceğiniz, otopark alanınıza çekebileceğiniz parke taşları yapılmış. Getirdiniz, aracınızı park ettiniz. Tam önünde çok güzel hem yüzebileceğiniz hem serinleyebileceğiniz ideal büyüklükte bir havuz alanı sizler için inşa edilmiş. Tamamen yol cephesi, yani ön tarafa bakan bölümle sizin ayrılması için korkuluklu kare korkuluklar içerisinde cam ama siyah camlardan, yani dış taraftaki aksanlardan mahremiyet açısından tamamen gizlenmiş bir şekilde yapılmış. Çok güzel bir düşünce. Bazen bazı yerlerde küçük bir düşünce, küçük bir inşa edilişi villayı daha farklı bir konsept haline getiriyor. Bu güzel düşünce tabii ki. Burada ne yapılır? Üstü kapatılmış bir kamelya alanına çevirirseniz burada muhteşem havuz başında bir kamelya alanınız olacaktır. Buradaki bahçe alanınız devam ediyor bölgeye kadar. Burada villa ile havuz arasında kalan bölümde bir bahçe masası indirdiğinizde çok güzel de zaman geçirebileceksiniz. Bir ki sağ tarafta da bahçe masanızı indirip havuz başında sohbetlerinizi devam ettirebilirsiniz. Burada toprak alanımız devam ediyor. Burada gördüğünüz gibi. Bu bölgede de sizler için peyzaj düzenlemesi yapılmış. iki üç adet ağaç dikilmiş arkadaşlar. Bunu siz kendiniz ilerideki zamanlarda değerlendirebilirsiniz farklı bir şekilde tabii ki. Dış cephede kompozit giydirmeler yapılmış yıpranma açısından. Onun dışında birinci katta bulunan bölümlere ise seramik çalışması yapılmış dış cephesine. Bu sizin villanızın uzun bir süre dış cephenin korunması demektir. Burada bizi ne karşılıyor biliyor musunuz? Kapıdan içeri girdiğimizde akıllı ev sistemlidir villamız. Otomatik panjur sistemleri hepsi takılı. Doğalgaz tesisatı çekilmiş arkadaşlar. Şehir merkezinde dört artı bir gayet geniş ve kullanışlı triplex şeklinde. Hem havuzlu hem otoparklı, bahçeli, geniş kullanışlı alanlarına sahip olan bir villa sahip olma imkanınız var. Bu salonun mükemmelliği ne biliyor musunuz? Çok büyük oluşu ve mutfak alanının çok güzel bir şekilde inşa edilmiş olması. Kameraman arkadaşımız böyle bir dönsün. altmışa yüz yirmi seramiklerimiz bulunuyor. Spot led aydınlatmalarla aydınlatılmış. Ön tarafına açılır bir şekilde bir sürgülü kapımız mevcut. Oradan havuz görüntünüz olacaktır. Sinekliklerimizin tamamı takılmış. Doğalgaz tesisatımız çekmiş. Klima tesisatlarımızın hepsi tamamen çekilmiş. Salonumuzun genişliği muazzam arkadaşlar. Salonun genişliği hiçbir şey demeye gerek yok. Burada bir W C lavabonuz var. Misafiriniz, la, klozetiniz, lavabonuz, buraya çamaşır giderinizi koyabileceğiniz, merdiven altında da depo olarak kullanabileceğiniz bir bölümünüz hazır. Hemen kapımızı kapatalım. Lake kapılar kullanılmıştır. Gayet güzel işli. Burada L şeklinde bir mutfağımız hazır. Renk tonların uyumu olsun, kalite işçiliği olsun, gayet mantıklı işçiliklerden yapılmış, gayet keyifli. Yani masraftan kaçınılmamış bir villa alanındayız şu an. Tanıttığımız villada herhangi bir şekilde hiçbir şeyden kaçınılmamış, gayet güzel bir işçilikten tasarlanmış bir villa alanı burası. Buzdolabınız, mikrodalganız, fırınınız, set üstü ocak, davlumbaz bölümünüz. Buraya da bulaşık makinesi geldiğinde tüm beyaz eşyalarınız yerleşecektir. İsterseniz hemen şuraya bir yemek masası tercih edebilirsiniz. Oturma grubunuz ekstra salon içerisinde bir yemek masası daha indirebileceğiniz salon genişliğiniz olacaktır sizler için. Üst kata doğru çıktığımızda çok güzel genişliği olan merdiven alanları, spotlarla aydınlatılmış korkulukları mevcut. Merdiven koridorumuz hiçbir şekilde dar bir koridor olmadığından dolayı tam böyle kolonları çok güzel ferah bir merdiven boşluğuna sahip olmuş. Burada üç oda alanımız bulunuyor. Bir genel banyomuz, bir odamızda ebeveyn banyolu. Ebeveyn banyolu odamızı bir görelim. Geldiğimizde spot, led, seramik zeminli bir de şık bir avize kullanılmış. Klima çıkışlarının hepsi hazır. Yatağınızı yerleştirdiniz. Sağ tarafa gardırobunuzu aldınız. Klimanızı taktınız. T V çıkışınız hazır. Ön tarafına bir Fransız balkonumuz. Buradan da ortak balkonunu açıyor arkadaşlar. Demek istediğimi ne biliyor musunuz? Şehir merkezinde çok mantıklı, aldığınızda pişman olmayacağınız bir villa alanındayız. Bugün satışa çıktı. Tüm resmi evrakları hazır bir şekilde satışta. Çekimini ilk biz yapmak istedik siz değerli izleyicilerimiz için. Burada evin banyosunda duşakabin alanı var. Havalandırma penceresi mevcut. Klozeti, lavabosu. Bu bizim evin banyomuz. Genişliği güzel. Bu da hemen çıktığımızda genel banyomuz. altmışa yüz yirmi seramikler yapılmış ama açık renk tonlarında yaptığı için çok ferah gösteriyor arkadaşlar. Genişliği de zaten güzel ama açık renk tonundaki seramik istemsizce banyonun içerisine biraz daha ferah göstermiş. Duşakabin alanımız, klozetimiz, lavabomuz olsun gayet güzel. Genişliği de güzel. Burada da bizim ikinci odamız. İster çocuk odası, ister misafir odası olarak değerlendirebileceğiniz altmışa yüz yirmi seramik, led bir de avizeyle aydınlatılmış bir Fransız balkonu bulunuyor. Güzel, genişliği ideal. dört artı bir villamız. Triplex şeklinde, üst katında çok güzel de bir terası var. Çok güzel, büyük, tam ön tarafına bakılan bir terası mevcut. Orayı böyle cam balkonla kapattığınızda çok da güzel olacaktır sizler için. Burada led spot aydınlatmalar var. Bir avizemiz var. Yatak başınızı yerleştirin. Sol tarafa gardırobunuzu alırsınız. Burada da bir balkonu bulunuyor. Bir görünsün videonun içerisinde.
Orada bir de balkonu var. Tam ön tarafa bakan bir balkon alanı. Ama en üstte de çok güzel bir terası göreceksiniz şimdi arkadaşlar. Bu merdiven genişliği gayet de güzel. Bence bir villada en çok dikkat edilmesi gereken yerlerden bir tanesi hanımefendiler mutfağı düşünüyor. Ama merdivenlerin geniş olması her zaman ayrıcalıktır bir villada. Şöyle gelelim üst kata. Üst kata geldiğimizde lavabo bölümümüz hazır. Burada klozetimiz. Şurada gizlenmiş şöyle bir duşakabin alanımız. Genişliği gayet güzel. Açık renk tonunda seramik olduğu için biraz daha ferah. Havalandırma penceresi var. Burası çamaşır gideriniz ve termosun yeriniz de hazır. Hemen böyle arka arkaya gittiğimizde burada çok büyük, neredeyse salon kadar da bir oda alanı hazır. Fransız balkonu var sağ tarafta. Spot aydınlatmalarla aydınlatılmış altmışa yüz yirmi seramik yatağınızı yerleştirdiniz. Gardırobunuzu istediğiniz bölümü alın. T V çıkışı da hazır. Odanın büyüklüğü gayet de güzel arkadaşlar. Hani bu odanın küçük demek için ayrıca de görmemek gerekiyor diye düşünüyorum. Odanın büyüklüğü gayet muazzam. Gelelim teras alanımıza. Şöyle terasta bir döndükçe görelim terasın büyüklüğü. Buranın ben gene söylüyorum, üstü kapatılmış sizler için. Burada tek yapmanız gereken bir cam balkon haline getirdiğinizde emin olun bu terasın güzelliği, kullanışlı oluşu hiçbir oda kadar, hiçbir salon kadar, hiçbir bahçe kadar olmayacak. Hani bunu gerçekten söylüyorum. Burayı sizin aldığınızda sizler için tavsiyemdir. Cam balkona çevirin. Çok güzel bir teras alanına getirin. on iki milyon beş yüz bin liraya Efeler Mahallesi Didim'de yerleşim lokasyonunda bulunan villamızın satış fiyatı on iki milyon beş yüz bin liraya. En yakın denize üç kilometre mesafede dediğim gibi şehir merkezinin içinde yerleşim bölgesinde bir villa sahibi olma imkanınız varsa bu villa sizlerin tercih olması gerektiğini düşünüyoruz. Bu ve benzeri yerlerde sizlere yardımcı olabilmemiz için üstteki iletişim numarasından bizimle iletişime geçmeniz sizler için yeterli olacaktır. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.